Merhaba arkadaşlar, A V M'deyim. Şimdi bir yılbaşı hediyesi. Şöyle bundan aldım bir. Bu arada listesi iptal. Devam ediyoruz. Pokemon Pokemon oyuncakları var.
Üç tane Pokemon kart.
Aa, aslında Marvel şey minik D C yok, D C Marvel yok ya da
Olur mu? Olur mu? Olur mu? Üç tane Pokemon kartı mı? Üç tane Pokemon kart.
bu ne? Bundan alalım mı? Yok ya da hiç oyuncaklar oyuncağı alalım mı? Tanecik.
Ha bir de bu.
Yok, pahalı gözüküyor. Bir lira limitimiz var. Potato head. Potato, potato. Ha. Ne alalım ya? Arkadaşlar. Ee, ne alsak ne alsak. Hakkı var. Ha, Pac-Man. Yani Pac-Man diyorum. Bu ne? Bu ne? Burada. Ha, Minecraft figürleri. Kaç lira? Durun bir. Arkadaşlar Stumble Guys figürü alacağım. Bir tane sürpriz.
Ben bundan, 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 bundan.
Sürpriz Stumble Guys var figürüm Stumble Guys ama al.
Oha çok güzel.
Tekrar jelibon. Arkadaşlar yok ya da durun bir. Şunu aldım arkadaşlar.
Ben dövmek istemiyorum.
Arkadaşlar ee, sıraya girdik şu an.
A V M'de görmek istemiyor musun?
A V M'de görükmek mi?
Ay şey. Baba bu illa buradan bir şey mi aldı?
Annemle abim konuşuyor. Abi videomda beni seni de
Yo, sen o boyayı çok istemiştin ya ondan.
Yok ya.
göstermemi istemişsin. Videomda seni de göstermemi istemişsin. Evet, video öncesi.
Görevler vardı, sor.
Abla. Abla. Bu da beyaz ana boya kalem seti var mı? Beyaz ana boya, boya kalem seti. seksenli.
Arkadaşlar başka bir mağazada görüşürüz.
Var mı?
Arkadaşlar Zara'dayız. Neden ben de bilmiyorum. Abimin bir şey yüzünden. Neyse hadi.
Arkadaşlar benim de çok istediğim şey, onu L C Waikiki'den alıp geleceğiz. Hadi bakalım. Ama belki L C Waikiki'de var. Görüşürüz. L C Waikiki. L C Waikiki dedik. Koton'a gidiyoruz Allah'ım. Bu arada o şey sürpriz. L C Waikiki'de yoksa söyle. Yürüyen merdivendeyiz. Oh şükür L C Waikiki'ye geldik. Arkadaşlar bulduk.
Çınar.
Den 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 den. Kurbağalı.
Anne bana bak.
Şapka nerede? Şapkayı ne yaptın?
Kurbağalı. Den den bu. Hadi alalım. Bundan da. Allah yere düştü.
Bir de şapkaya bak bakalım. Ona da bulamadım.
Arkadaşlar.
Ona baktım göremedim iyice.
Alıyoruz. Kops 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 kops. Galatasaray. Parası ise ben artık böyle geleceğim videoda da. Allah aşkına şunun yaptığı şeye bakın ya. Ben tokatlıyım. Yaptığı şeyi görüyorsunuz değil mi?
Yürüyün gelin yanıma.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Yürü yürü yürüyoruz. Armağan'a gidiyoruz. Armağan, armağan, ar, ar, armağan.
Ay şu Çınar taklidini.
Armağan ya da Toy Shop'a. Toy Shop'aymış. Arkadaşlar. Ee, bayağı bir kart aldım.
Tamam ben.
Görüyorsunuz. Açacağız evde. Kartları da bir yerin arkasına koydum.
Kulaklıklar, kulaklıklar benim yılbaşı hediyem değil mi?
Arkadaşlar part iki evde. Evde gelecek part ikisi, bay bay.